İki dev bin sekiz yüz doksan dört senesinde Çardak'ta karşı karşıya geliyor. Yusuf vakar ve ağırbaşlı, Kurtdereli daha ince ama daha uzun ve yerinde duramayan cinsten. Beş dakika elleşme sonrası Mehmet paçaya iniyor. Yusuf ise manda deviren boyunduruklarından bir tane geçiriyor. Mehmet Yusuf ağasının boyunduruğunu işitmiş olacak ki hiç zorlamadan bırakıp kurtuluyor. Sonra tam tersi Yusuf çelikten parmaklarını geçiriyor Mehmet'in kispetine ve Balıkesir telaşeli. Mehmet Usta'nın özenerek yaptığı manda derisinden kispet iki pehlivanın arasından pes diyerek çekiliyor. Paçamı kurtardım diye arkasını dönüp sevince boğulan Mehmet, kispetinin parçasını Yusuf'un elinde görünce başından aşağı kaynar sular dökülüyor. Hemen yeni bir kispet bularak güreşe devam ediyorlar. Mehmet artık Yusuf'un deli gücünden dolayı daha çekingen ama o da bir arslan parçası. Kaçacak hali yok ya. Hem hasmı da kendisinden oldukça yaşlı değil mi? Güreşin henüz on beşinci dakikasında Kurtdereli tekrar bir hata ile Yusuf'a arkasını dönünce olan oluyor. Yusuf'un mengeneden farksız kolları hasmını yakalayıp havaya kaldırıyor. O da ne? Eğer üç adım taşır ya da kendi etrafında yarım daire döndürürse mağlubiyet gelecek. Mehmet hemen demirden iliklerine yediği kova kova reçeller ve pekmezlerle, okka okka üzümler ve etlerle, saatlerce süren idmanlarla eklediği gücüne dayanıp hasmının ellerine yapışıyor. Ama nafile. Yusuf'un parmakları etten kemikten değil, demirden sanki zerre oynamıyor. Ne kadar uğraş verirse versin çözülmeyen eller ona bir pehlivan için çok üzücü bir mağlubiyet getiriyor. Kucakta üç değil, tam on adım taşınarak gelen bir mağlubiyet. Bu Yusuf, koca Yusuf değil miydi? Neden böyle yapmıştı? Genç hasmının gururunu kırmıştı ki. Neden olacak? Kurtdereli kazandığı galibiyetlerle kendini yenilmez görmeye başlamış, koca Yusuf'un karşısında bile yeri geldiğinde başı boş davranmaya meyletmişti. Bir pehlivan için en kötü şey hasmını karınca bile olsa küçük görmekti. İşin özü, Mehmet'in iyi bir derse ihtiyacı vardı, o ders ise bir pehlivanın anlayacağı şekilde gelmişti işte. Kurtdereli üzgün, önceki güveni kırılmış, ağlamamak için kendini zor tutuyor, omzuna bir el dokunuyor, az önce çözülmek bilmeyen el bu. Ama bu sefer hasmını yenmek için değil, teselli etmek için uzanıyor, o elin sahibi Mehmet'e ağabeylik yapıp güzel nasihatler ediyor, ödülün büyük kısmını ona bıraktığı gibi yakın zamanda yapılacak bir güreşe de gitmeyip oranın ödüllerini ona bırakıyor. Devlerin çarpışması da devlere yaraşır şekilde oluyor. Yalnız o günkü insanları değil, onlarca, hatta yüzlerce yıl sonra bu güreşi dinleyen veya okuyan güreş aşıklarını bile ağlatacak cinsten.